Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Make More oynuyoruz. Şu an aa, araba yapıyorduk da herkes uyumuş. Ne sattım bunları. Bas bas üstüne. Üstüne bas bas bas. Bas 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 bas. Hmm, şimdi bunu yükseltelim. Tamam. Şimdi o hediyeler. Hangisini açalım arkadaşlar? Hmm, sarıyı açtım. Hop, ne geliyor? Üç tane para. O arkadaşlar buraya açacağız. <gasps> Buraya kim? Buraya ne olmuş? Arkadaşlar oraya gideriz bir ara. Bir şunları bir yükseltelim. Bunların hepsini bir K yaptık. Bunlardan tamam. Tamam. Hmm, burada aha, bunu aldık. Bunu da alalım. Aa, daha kişi alamıyoruz. Tamam. Aa, dur dur dur. Şimdi dur, bunlar ne yapıyorlar? Aa, dondurma yapıyorlar. Arkadaşlar biraz bunlardan oynayalım. Ay yine ne oldu? He tamam. Bas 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 bas. Aa ne geldi ne geldi? Aa arkadaşlar burada değişik şeyler geliyor. Aa bu da değişik. Hızlandırıyor galiba bizi. Bas. Ay yıldız yapıyoruz. Rüzgar gül diye üfleyeyim mi? Bence arkadaşlar diğer yer, diğer yere yapalım. Burası daha iyi. Değil mi? Bence de. Evet. Başka başka yükselteceğimiz şey yok. Bas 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 bas. Bas. Arkadaşlar buradaki bütün karakterleri full yükseltelim. Ondan sonra diğer tarafa geçeriz. Burada ne yapmışız ki bir yıldız almışız. Aa. Bunu yapmış. Bir tane daha yıldız almışız. Nerede? Tamam neyse. Devam edelim. Bas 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 bas. Aa, bas. Bas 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 bas.
Biz bir sürü yapalım. Hepsi full dolana kadar yapalım. Hadi dol. Hadi. Bunlar dolmuyor. Bunlar dolmak bilmiyor. <laughs> Telefonu tabii. Bas. Üzgün müsün patron? Al. Oyunu kastım. Ne yaptım ben? Aa, ne geldi? Aa, bu ne? Aa, acaba onlar da. Aa evet. Onlar da şey gibi. Aa, lollipop yapıyoruz. Aa, canım çıktı şimdi. Canım çekti. Çekiçle lollipop mu yapılır? Arkadaşlar bu nasıl kafa? Tüh be, gitti. Diğer tarafa gidelim. Bas. Ha bas. Full hepsi dolana kadar yapacağım. yirmi oldu şimdiden. Çalışın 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 çalış çalış çalış. Bas. Var arkadaşlar, ben bunu satarsam çok mük olur, mük mük. Satayım mı? Satıyorum. Yok ya da satmayayım. elli oldular. yetmiş olsunlar arkadaşlar. Bunun full hepsi yetmiş. Şu an arkadaşlar sekiz parmak sekiz parmakla yapıyorum. altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Oldular. Uy, çok güzel sattık. doksan iki. Sat. Tüh be, bitti. Oo, ne geldi ne geldi ne geldi? E, bu gelmiş. Tü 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 tü. Arkadaş, arkadaşlar ben biraz konuşmayacağım. Siz izleyin.
Neyse konuşayım ya. Bas. Oo. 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 Bunu yükseldik. Oo, çay. Ya da kahve mi ne? Bas. Bas. Make Morkun. Diğer tarafa dönmek istiyorum. Of. Burada yeni kişi alalım. Heh, şunu da aldık. Evet, burada hiçbir şey yokmuş. Bunlara bakalım. Evet, bir şey yok. Bunları zaten almayacağız. Aa, karakterler. Aa, uzaylı. Evet, doğru, doğru, uzaylı vardı bizde. Acaba arkadaşlar bu ne? Minecraft arkadaşlar. Bunlar da Minecraft. Acaba acaba kim kimler? Ah, çuval geldi bir para. Uy, on K. Tamam, güzel oldu. At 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 at. Arkadaşlar benim uykum geldi. Ben biraz uyuyacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz şu biz paylanço yerinde yapalım. Paylanço biz, biz paylançoyuz. Big, big boss. Big boss. Bir geri bir geri bu. Bir geri boss. Arkadaşlar patronun kafasına bakın. Ucu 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 ucu. Acaba arkadaşlar bir sonunda ne var çok merak ediyorum. Ne, ne kızıyorsun ya? Allah Allah. Kötü patron. O ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ya yine mi bu? Bir bu gelmesin. Hadi. Çabuk. Yeah. Hadi basın. Çalış. Ah. Ah. Yes. Yes, onda on oldu. Onda on oldu. Bu fullendi arkadaşlar. Fullenince mavi oluyormuş. Ah, ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ya yine mi kahve abi? Siz çalışın kahveyle. Ya ben diğer tarafa geçmek istiyorum. No.
No no dedik ya. Aa, domino. Ay zar zar zar. Domino diyorum. Biraz da bunlarla oynayalım. Beş yaptık. Babas. Ya paylanço ne sinirleniyorsun? Daha bunun beşini yükselttik. Bakalım kulenin kaçını. Kulenin on altısını yükseltmişiz. Buranın beşini. Hop hop hop. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ya yine mi bu da bir tane farklı bir şey gelsin. Galiba arkadaşlar hani şu hani şu en yukarıda en yukarıda en sağ tarafta on altı yazıyor ya. O yirmi olunca bitiyor galiba. O zeka küpü yapıyoruz. Zeka küpü yapıyoruz arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar zeka küpü yapmıyoruz. Şey kırık zeka küpünü kırık zeka küpünü her yerin her yerinin aynı renkteki ne yapıyoruz? Siz anlamışsınızdır. Çok saçma bir yaptım. Söyledim. Ve bunlar neden bu kadar yavaş? Böyle daha hızlılar telefonu vurunca. Oh, ne geldi ne geldi ne geldi ne geldi? Uy yes. Bir tane de radyo gelsin. Bir tane de radyo gelsin ya. Radyo çok güzel. Oo. Ha basın. yüz K. Tamam, burada işler güzel. O güzel, dokuz seviye yaptık. Bas. Ha, ne geldi? Ya yine mi kafe? Radyo gelsin. Ya. Neyse. Sonra geçeriz. Oo. Dur dur harcamayalım harcamayalım. iki yüz K yapalım.
Bunu yükseltelim. Oo, bu da full oldu. Ne geldi ne geldi? Aa yes! Ya radyo geldiğini sandım ya yanda. Kafam gitti. Basın. Çekiçle zeka küpü yapmak çok saçma. Oy, elim yoruldu. Hmm. Bunu yükseltelim. Arkadaşlar şu ortadaki işçi işçi hep bizle beraber kaldı. Oh, buradan şunları yükseltelim. Hayır, yandakiyle paramız aynı. Ben dedim farklı zannettim. Araya bak bıraktım. Çok yavaş değil mi? Ama ben yaptığımda of, yoruldum. Ya, ya. İkide bir radyo geldiğini sanıyorum. Bas. Artık yoruldum. Tek parmak, iki parmakla yapacağım. Yoruldum ya. Dur bir iki yüz K yapalım. Ne yaptım? Bas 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 bas. Neyse. Yok yine iki yüz K yapalım. Arkadaşlar bence hiç harcamayalım. Daha iyi. Yandaki durumlar nasıl? İyi. Oo, top yapıyoruz. Top yapıyorlar. E şükür iki yüz K oldular. Hayır! Ben bunu yükseltecektim. Ben bunu yükseltecektim. Üzülme, ben seni yükselteceğim. Bas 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 bas. Ne geldi ne geldi? Yes, radyo. Arkadaşlar sesi dinleyin. Bak. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri her açtığınızda her attığımız videolardan haberdar olursunuz. Görüşürüz.